beş dakikalık teknik analiz serimize devam ediyoruz. Bugün inceleyeceğimiz M T olan altınla beraberiz. Normalde pek fazla M T A incelemem, altın da incelemem. Fakat birkaç istek ve yorum gelince incelemek istedim. Şimdi şöyle, e, altının teknik analizinden hemen önce birkaç bilgi vereyim kendi açımdan. E, Şimdi ben çok altın taraftarı değilim bu aralar. Şöyle altın taraftarı değilim. Biliyorsunuz ki birçok politika anlamında şu an olumlu ilerliyor. İşte Ukrayna olsun, Çin, Hindistan, Pakistan olayları olsun, Amerika'nın işte aldığı tavırlar, Putin'in aynı şekilde aldığı tavırlar, işte en son açıklanan asker değişimi. Ha, tabii ki hiçbir Türkiye'ye gelmedi. Yani ne Zelenski, Zelenski geldi bir tek, o da İstanbul'a gelmedi. Yani onların olumlu olmamasına rağmen altın çok fazla düşüş yaşamadı. Yüzde birlik bir düşüş yaşadı. Ama onun dışında şöyle bir şey de var. Hani e, altın çok güzel bir yükseliş gerçekleştirdi uzun vadede. Hani onunla değerlendirmek lazım. E, kar alan arkadaşlar zaten çok iyi bir kar aldılar. E, belki vedalaştılar. Şimdi ne yapacaklarını soruyorlar. Zaten onun için ekstra borsa videolarımız var. Fakat altında hani ben hala altında durmak istiyorum. Ben borsaya güvenmiyorum. Türkiye borsası, Amerikan borsasından uğraşmak istemiyorum gibi e, diyen arkadaşlar altında kalmak istiyor. O zaman altında ne yapacağız? Şimdi ona bakalım hemen. Bakın şimdi altında şöyle kaç aylık bu? E, Aralıktan beri gelen bir yükselen bir kanal var. Burayı deyip deyip sekiyoruz. Bakın şöyle. Buraya bir yapışmışız. Sonra bir ivme deyip sekiyoruz. Sekiyoruz ve tekrar geldik buraya. Buraya değdik. Bir daha bir yukarı ivmelendik. Şimdi bu e, üç bin iki yüz civarlarına geliyor. Tabii ki altın onsunu inceliyoruz. Gram altın zaten onsa göre hareket ediyor. Aynı şekilde sertifikada. E, şimdi bakıyoruz üç bin iki yüz civarlarında bir tepki alma yerimiz var ki şu an tam oralardayız. E, önümüz açık aslında. Önümüz nereye kadar açık? Şurada bir ara direnç var. İsterseniz hani e, altında sertifikada al sat yapıyorsanız ki bu ara dirençler sizin için önemli. Uzun vade taşıyorsanız zaten önemli değil. Şimdi şöyle baktığımız zaman üç bin iki yüzden üç bin üç yüz elliye kadar bir önümüzde boşluk var. Altın buraya kadar yükselebilir. Daha sonra üç bin dört yüz, üç bin beş yüz e, seviyelerine kadar önümüz böyle üç tane direnç var önümüzde sağlam. Onun dışında destek kısmına altın peki düşerse nereye düşer? Eğer altın e, yükselen trendini kırarsa ki yükselen trendi bakın şu an şuralara geliyor. üç bin yüz civarlarına geliyor yükselen trendin desteği. Eğer buraya aşağı kırarsa iki bin dokuz seviyeleri güzel bir alım fırsatı. Ha, diyelim ki cidden işte birçok e, altın artık çok güzel kar bıraktığı için seviyesinde olduğunu düşünüyorlar. Cidden altın artık hani düşerse nereye düşer? Cidden nereden alırız? Ki ben de şahsen şöyleyim. Altın iki bin sekiz yüz ons seviye dolar seviyesine gelirse ons fiyatı cidden e, şuralarda ben bir alım gerçekleştiririm. iki bin yedi yüz sekiz yüz seviyesi. Onun dışında ben çok daha aşağıları beklemiyorum yani. iki bin beş yüz bekleyen arkadaşlar da oluyor ama ben çok düşünmüyorum şahsen. E, şu anki altın dediğim gibi e, çok güzel kar bıraktı. Tabii ki de mesela borsada birçok yerden kar aldıkça altın her zaman alınmalı. Altın sepetimizde her zaman bulunmalı. Güvenli liman sonuçta ama e, ben şu devirde düşünmüyorum. Zaten yükselmiş bir altın var. E, üstüne zaten düşük bir borsamız var. O yüzden ben şu an altının çok olumlu olduğunu düşünmüyorum. Seviyeler ekranda şöyle tekrar size büyüteyim.
Ama altının en başarılı yaptığı şey şu. Ondan da bahsedeyim. Bakın çok fazla bir düşüş gerçekleştirmeden e, göstergeleri çok güzel, indikatörleri çok güzel soğutmuş. Bakın indikatörler yetmiş yedi seviyesinden e, kırk beş seviyesine, aynı şekilde M A C D şişmişken neredeyse sıfır seviyesine geldi. Ama altındaki düşüş sadece mesela bakın ne kadar olmuş. Şöyle şuradan alsak. yüzde yedilik bir düşüş var sadece ve hani e, güzel bir soğutma gelmiş indikatörlerden. Bu olumlu. Yani görmek lazım tabii ki, yani altın haberlerle beraber ilerliyor artık, hani e, eski ben şeyini kaybettiğini düşünüyorum. Yani ülkemizde dolar artarsa altın da artıyor. Aynı şekilde ülkemizde e, savaşla ilgili bir haber çıkarsa altın yine artıyor dünyada. Olay tamamen buna ibaret. Ama altın her zaman bulunmalı. Altın seviyeleri de bunlar. Destekler de alabilirsiniz aşağı düşüşlerde. Dirençleri kırarsa da destek olarak kullanıp tekrar alım yapıp ek alımlarla devam edebilirsiniz. Onun dışında zaten üç bin beş yüz seviyesi zirvesi. Üstü zaten açık gözüküyor. E, söyleyeceklerim bu kadar. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.